Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Euro Truck Simulator iki oynuyoruz ve yanımda Rodinya'dan Tunç var. Tunç'um hoş geldin. Tunç! Adamda ses yok. Tunç hayırdır oğlum, uyudun mu lan? Oğlum arkadan takmışsın zaten. Bu ne oğlum ya? Dorsene dikkat etsene ya. Tunç? İyi misin abi?
Selam.
<laughs> Oğlum ne adamsın ya? İki saat sonra cevap veriyorsun Tunç ya.
Abi benim şey ya çalışmıyor.
Ne oldu abi? Neyi çalışmıyor abi? Çalışmayan ne?
Şey abi, havalı kornam çalışmıyor ya.
Ya bırak Allah aşkına, taktığın şey bu mu ya? Işıklarını yaksana Tunç. Oğlum solda bir ton adam var lan. Oğlum dur bakayım.
Hop nereye gideceğiz abi, sola mı?
Sola döneceğim. Sola. Aa! Aa! Tunç! Tunç taklaya geldim oğlum.
<laughs> Bu kadar ya. Hani tarihin en kısa taklası abi.
<laughs> Oğlum kim çarptı lan bana?
Abi bana çarptı. Ben senin üstüne uçtum, sen devrildin galiba.
Ya Allah aşkına Tunç böyle olur mu ya? Yol destek ekibini arayalım abi.
Ara abi sen yolda.
Bu arada arkadaşlar Praha'dayız ve nereye doğru gidiyorduk? Berlin'e doğru gidiyorduk değil mi Tunç?
Aynen abi.
Ya oğlum on saniye geçmeden taklaya gelen adam ya. Ver gazı abi, geç şuradan. Dur, geliyorum Tunç.
Seslere bak. Ha.
Bekle beni abi. Bekle beni, geliyorum.
Abi ben de geldim seninle beraber.
Geldin mi? Tamam kardeşim.
Ya
O zaman şöyle çıkalım. Evet taklitçiler. Tarihin en kısa taklasını. Oğlum sen nereye giriyorsun? Allah aşkına bana bir söylesene.
abi şu su tanklısın değil mi sen? Tamam.
Aynen aynen, tam arkamdasın.
Su tanklı takla.
Gel abi. Ya oğlum nasıl taklaya geldim lan Tunç?
<laughs> Ama çok iyiydi ya.
<laughs>
Tarihin yani rekor taklası ya bu.
Rez alın arkadaşlar bunu. Bunu rez alın. <laughs> on saniyede takla atan adam.
Vallahi fenaydı.
Evet Tunç, Berlin'e doğru güzel bir yolculuk yapacağız seninle birlikte kardeşim. Ufak bir takladan sonra yolumuza devam edeceğiz.
Aynen.
Bu arada yine kar moduyla oynuyoruz arkadaşlar.
Aynen çok hoş ya. Ben bayılıyorum buna.
Evet çok güzel yapmışlar ama bu modu özellikle güzel yapmışlar. Biz ilk oynadığımızda biraz sıkıntıydı Tunç.
Biraz mı sıkıntıydı abi?
Aynen. Biraz sıkıntıydı. Adam nasıl giriyor lan? Oha! Oha! Oğlum heriflere bak, birbirlerine giriyorlar lan.
Aynen hop ona bakayım derken abi.
Lan taklaya geldi. <laughs> Oğlum biz adam gibi yolculuk yapamıyoruz Tunç.
Lap diye yalnız bir geçirdim dibine.
Aynen ya, gördüm abi aynadan. Taklacı Tunç. Evet, Berlin yolları bizi bekler Tunç kardeşim.
Berlin yolları taştan diyorsun abi.
Aynen. Arkadaşlar yine bir yolculuğa çıktık. Şöyle güzel, karlı bir havada, zaten mevsime de uygun.
Aynen.
Karlı bir havada böyle gecenin bir yarısı arkadaşlar. Uzun yol müzikleri eşliğinde, Tunç'un trolleri eşliğinde ilerlemeye çalışacağız. Uzun yol müzikleri derken Tvorlu'dan bahsetmiyorum Tunç.
Ha. İyi.
Biliyorsun bir ara onu açtın bize. Hani abi uzun yolda çok iyi gidiyor falan diye.
<laughs> Abi tamam, o bir kere olur ya. Bir kere yaptım, bir daha yapmam.
Olmaz ya, bir daha olmaz ya, olmaz.
Yani. Yok yok canım.
<laughs> Tunç, e, bizim Janti'den tır şoförü olsaydı nasıl olurdu herhalde? Kravatla falan bir şey olurdu ya.
Tabii canım, kravatsız olur mu abi?
Değil mi böyle? Böyle binerdi abi. Ya.
Şimdi Mercedes'e bayılıyorum ya.
<laughs>
<laughs> Bak böyle bir sollayalım. Oh.
Hop lan! Ne oluyor lan?
<laughs>
Oğlum Tunç alacağın olsun oğlum, seni yakalayacağım.
Şöyle. Şöyle bir sollayalım. Oh.
<laughs> Şöyle bir taklaya getirelim. Oh. <laughs> Ulan Cem ya. Cem'in o olayı replik haline geldi artık. Efsane oldu ya.
Cem ya.
Cem ya.
Bamya sever misin abi?
<laughs> Sevmem Tunç.
Tamam.
<laughs>
Cem. Ya bazı isimler şey oluyor mesela, ne bileyim Selim.
Evet abi.
Mesela Selimiye.
Ya Selimiye. Evet, Selimiye kışlası var hatta Kadıköy'de.
Ha, aynen mesela ne bileyim Nazmi, Nazmiye. Necmi, Necmiye.
<laughs> Necmiye.
Mesela Cem olsa Cemiye mi olacak abi?
<laughs> Tunciye.
Cem, Cem, Cemi, Cemi Hanım.
Hoppa.
Falan. <laughs>
Oğlum hız sınırı ihlalinden kilitlediler bana.
Ya bana da kilitlediler de şu an Tini Mini Hanım söylüyorum.
Peki Tunç, söyleyebilirsin.
Tin, tin, Tini Mini Hanım.
Tini mini hanım tin tin tini mini hanım seni seviyor canım.
Seviyor.
<laughs> Evet Tunç, bak bu bölümde Cem'le şarkı söylemiştik bir kez.
Hmm.
Bu sefer seninle birlikte bir şarkı söyleyelim Tunç.
Yollarda bulurum seni.
Hadi abi getir gerisini. Harbiden bak ciddi ciddi bir söyle bakalım.
Gerisi neydi ki?
Ha, uzun yol müziği yani güzel bir şarkı söyle ya.
Güzel bir şarkı söyleyeyim.
Aynen güzel bir şarkı söyle abi.
Bu bu. Neyse devam edelim.
<laughs> Pudi pudi.
Abi hop viraj.
Harbiden güzel bir şarkı söyle Tunç.
Tamam.
Taklaya geleceksin.
Abi o zaman şöyle diyeyim.
Oğlum çok fena.
Bad boys, bad boys, what you gonna do?
Lan burası çok fena.
What you gonna do with the come for you?
O ne abi? Oğlum Türkçe bir şeyler söyle ya.
Bad boys abi.
Başlayacağım şimdi senin Bad Boys'una ya.
Başla abi.
Abi sen söylesene işte, aklına gelmiyor mu?
Türkçe mi?
Aynen.
Abi valla o kadar çok şarkı biliyorum ki. Söyle deyince gelmiyor aklıma ya. Şaka gibi.
Abi söyle bak yani arkadaşlar şu an bekliyorlar bak, o anı bekliyorlar.
Ha. O aklıma gelen ilk şey mi söyleyeyim?
Aynen, aklına ne geliyorsa yardır ya. Biz bizeyiz burada ya.
Tamam abi.
Yani ikimiz ve beş yüz bin kişi arasında yani sadece.
Tamam abi. Hapishanelere
<laughs> O ne abi?
güneş doğmuyor. O geldi.
Vay abi getir devamını. O kadar mı?
O geldi.
<laughs>
Ne kadar uzun söyledim abi lütfen ya.
Abi e, Soner Arıca'dan bir parça söyleyelim bak. Şimdi aklıma geldi.
Hı. Söyleyelim abi.
Perişanım paramparça, darıldım kırgınım sana, kahroldum sen gidince, kendimi vurdum yollara.
İyi de
Hani nerede yeminlerin, bitecekti bu gitmeler, sebebi sensin halimin, derbeder oldum derbeder. <laughs>
İyi de abi bu Türkçe.
Ne tamam?
E sen Arıca'dan dedin.
<laughs> Tag Life. Evet. Evet, espri fenaydı Tunç.
Arıca.
Sonra... <laughs> Ulan ya. Evet Tunç.
Ulanca.
Ulanca. <laughs> Ulanca dili. Ugadamera. Ugadamera. Çeçino çeçe iya. <laughs> Evet. Taklitçiler. İlerliyoruz abi. Güzel bir Euro Truck Simulator.
Senin böyle bir şeyin var abi. Yani izleyicilere seslenirken taklacı tayfaya sesin bir değişiyor böyle.
Evet abi.
Yani sol ses telini kapatıp sağ ses telinle konuşuyor gibisin böyle.
Nasıl ya? Yani mesela evet taklitçiler falan böyle değil mi?
Yani aynen. Evet taklitçiler. Çok böyle içten ya.
<laughs> E abi biz artık böyle e, aile gibi olduk ya bu kanalda.
Taklitçiler. Ne ben aile gibi değil miyim abi?
Yok yok sen de öylesin de hani ya şimdi <laughs> ya şimdi şöyle bir şey var Tunç, hani sen de gerçi çok iyi biliyorsun.
Tamam, yani siz biz olduysa yani bu mevzu bitmiştir.
Yani lan aa! Tunç! Allah cezanı vermesin Tunç. yüzde doksan sekiz motor arızası var.
<laughs>
Ya abi niye duruyorsun orada, gözünü seveyim ya.
Çok fena patladım ya.
Hareket edemiyor musun abi?
Abi ediyorum da bu, bu motorla ben biraz zor yani. yüz kırk altı kilometre var. Önümüzde şehir falan varsa girelim abi. Ya Allah aşkına Tunç, nasıl troll bir adamsın sen ya.
Ya. Hayır, durdum bir de geriye taktım abi.
Adam bir de geriye takmış yani çarpma şiddetini daha da yükseltmek için. Ya Tunç yapılır mı bana bu? Taklaya geldim iyi mi? Ha, artık yemezler oğlum.
<laughs> Vallahi bu sefer yok.
Ha? Aldın mı boruyu Tunç?
Su tankını aldım.
<laughs> Şşt kardeş. Hiç selam falan vermeyin zaten. Biz bu yollarda çok at koşturduk. Siz yokken biz vardık burada.
At mı? At life.
Ha. <laughs>
<laughs>
At life. O nasıl?
At yaşamı.
At life. At kafası.
Evet sayın seyirciler, bugün atların yaşamını inceleyeceğiz. Şuradan bir kaşığı alalım. Oh.
<laughs> Şöyle bir at olalım. Oh.
<laughs>
<laughs> Ya Cem, Cem'in remixini yaptılar biliyorsun değil mi? Darude.
Doğru deme.
Aynen. Darude Cem. Lan çalış.
Aa, bilmiyorum galiba.
Tabii tabii. Şöyle bir atlayalım.
Tanıdık gelmedi.
Oh, cıp tıs tıp tıs tıp tıs, oh, cıp tıs tıp tıs tıp tıs, oh. <laughs> Böyle bir remix var. Facebook'ta bak paylaştım, sen bu aralar pek yoktun e, evde de.
Aynen aynen.
Bir kontrol et onu, çok de- dehşet olmuş.
Aynen.
Cıp tıs tıp tıs tıp tıs, oh, cıp tıs tıp tıs tıp tıs, oh. <laughs> Sonra diyor ki aslında ben bir iguanayım. Cıp tıs tıp tıs tıp tıs. Cem'in seslerini kesmişler.
Ha.
Ama çok başarılı olmuş. Tebrik ediyorum buradan yapan arkadaşlar.
Aa, ben derhal izleyeceğim onu.
Aynen aynen, çok güzel olmuş. Hatta dün yoğun bakım, <laughs> bugün yoğun bakımı onu çevirmiş, en sona koymuş falan.
Ay. Ulan Cem.
Güzel olmuş.
But first, let me take a...
<laughs>
Oh.
Ulan ya. Hoppa. Abi burada şey var mı lan? Yok. Burada anca yakıt var abi. Başka bir şey yok. Şöyle bir dönelim. Oh. Tunç sen bayağı geride kaldın. Senin geyiğin ötmüyor galiba. <laughs> Lan dur, sana güleyim derken taklaya geliyordum az kalsın. Tunç. Tunç.
Efendim.
<laughs> Ne oldu abi? Çok mu zoruna gitti?
Ee.
<laughs> Sağ.
<laughs>
<laughs> Ya ne zoruma gidecek ya falan böyle.
Benim hoşuma
Lan oğlum. Ya tırımı bozdun. Al kırdın kırdın Tunç. Niye böyle yapıyorsun?
<laughs> Özür dileyim mi?
Dile.
Özür Abi bak, özür dilerim.
<laughs> Evet abi.
Ama nasıl bir özür?
Özür ilerim.
Bütün bunların hepsi benim özür dilerim.
Özür ile. <laughs> Hop! Ah!
Hoppa.
Taklaya geldi. Nasıl aldın façanı ama Tunç? Yüzde kaç hasar var abi?
Abi hemen bakayım.
Delikanlı gibi söyle.
on beş.
Vay, gene iyi, benim yüzde doksanı geçmişti. Eyvallah kardeşim, hayırlı yolculuklar. Evet Tunç'um. Su tankını aldın mı Tunç? Tunç!
Aldım aldım.
Teşekkür ederim.
Anlaşıldı <laughs> merkez.
<laughs> Bu arada apronlar nasıl gidiyor Tunç?
Apronlar iyi abi. Ellerinden öperler.
<laughs> Fraplar, apronlar.
Apronlar. Apronda koşuptur.
Ya yine bu yine bir gün apronlar gidiyor falan.
Koşuptur. Yine <laughs> aprondayım yine bugün.
<laughs> Bu arada Tunç havaalanında çalışmaya başladı arkadaşlar. Benim özel jetimin bakımlarını falan yapıyor. <laughs> Tag life.
Ne kadar sivil havacı bir erkeğim.
<laughs> Benim özel jet var işte, onun bakımları için aldık Tunç oraya.
Hmm, takla atıp duran bir jet.
O yüzden. Aynen. <laughs>
Kuyruk numarası takla jet.
Aynen, takla jet.
Kuyruk.
Takla hava yolları. Zaten bir tane caps yapmışlar ya abi, takla hava yolları diye. Uçağın içinden çıkıyoruz falan.
Takla hava yolları. Şeyi gördüm ben de abi. Birinci taklacı filo ekibi.
Değil mi? <laughs>
<laughs> Çok yaratıcı ya bizim arkadaşlar.
Aynen aynen. Bayağı adamlar
<laughs> Ama en güzeli şey ya. Hani hepsi güzel de. Onu paylaştım ben. Bu uçaktan kafaları çıkarıp selfie.
ha, selfie çekiyoruz. <laughs> Sen de pek sinirlisin falan diğer camda.
<laughs>
Ulan ne adamsın ya. Tunç geliyor musun oğlum?
Geliyorum abi, arkandayım.
Hop. Abi yalnız geldik lan. Bayağı da kısa sürdü ha. İyi geldik yani o kadar taklaya rağmen.
on beş kilometre kalmış ha.
Evet şöyle bir... Lan burası bir dakika.
Hop, sağa mı dönüyoruz?
Evet. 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 Lan. Lan. Son anda. Tunç.
Görmen lazımdı abi. Bir köstüm şeye.
Abi çok fena ya. Ah.
Hop.
<laughs> Abi o nasıl taklaydı öyle? Ya sen beni burada sıkıştırmaya çalıştın değil mi Tunç?
Yok.
Biliyorum ben seni.
Vallahi hızımı alamadım ya.
Lan ne adamsın ya. Adam çok fena girdik.
Aa.
Yüzde kaç hasarım var abi? Delikanlı gibi söyle.
elli üç abi şu an.
Aa, yani.
Motor çalışmıyor.
Evet. Çalışır çalışır, merak etme. Ben yüzde doksanla geldim buraya. Merak etme sen. Do you want to organize a convoy visit? E biz onu biz de yapıyoruz. Yani. Visit W W E T S iki com.
w w w nokta ortados nokta com.
com T R. Yani biz onu istesek de yaparız yani burada. Niye böyle trip yapıyorsunuz ki bize ya?
Abi ne?
Ama bizim taklacılar tabii bayağı bizden alıştıkları için. Lan.
Bir dakika abi, mesaj geldi.
Tamam abi. Sustum. <laughs> Abi şimdi bizim tak... Oğlum ne oluyor lan?
Tunç, ben dün bir şey yaptım.
Ne, ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Şşt.
Hop.
Evet abi.
Hey, okumayacağım mesajları.
Oku bakayım. Ha tamam. <laughs> Tunç ben demiş.
Abi sollayamayacağım seni.
Lan sollayamayacaksın.
Adamla gireceğim kafa kafaya.
Taklaya geleceksin.
Aa!
Taklaya geleceksin. Of! <laughs> Abi bu nedir? <laughs> Ulan Tunç. Çok fena patladım be abi. <laughs> Arkadaşlar Tunç harbiden kafa kafaya girişti ya. Oğlum bu nasıl bir bölüm oldu ya? Takladan başımızı kaldıramadık Tunç.
<laughs> Gördün mü abi çarpışı?
Abi çok, görmez miyim? Sol aynayı direkt kesiyordum ya.
Ulan neyse, benim bırakacağım yer arkada kaldı da senle geleyim abi.
Abi gel gel. Benim hemen şurada zaten sol tarafta. Oğlum Tunç orada hiç adam sollanır mı?
<laughs> Abi ben sollarım çünkü
Adam da sana fucker yazmış. Ya aynen.
trolüm ben. Trollolo.
Hop hop bir dakika bir dakika dur.
Hop hop çarpışma onunla.
Lan yok yok çarpış.
Oy adam çok pis.
Lan dur bakayım şöyle girebiliyor muyum buraya?
<laughs> Yol adamın hakkıydı, ikimiz de geçtik ya.
<laughs> Kornaya basıyor arkadan.
Hop.
Abi şöyle gireceğim buraya. No collision. No collision değil mi oğlum? Yazmıyor no collision diye.
Ama ciddi misin abi?
Vallahi. Niye yazmıyor abi?
Yok yazmıyordur sadece ama buralar hep collision oluyor. Dur şöyle bir bakalım.
Collions'lar.
Aynen.
Collions'lar dur.
Of, <laughs> direğe çarptım. Ya bu nasıl bir bölüm ya?
Oğlum bu da... <laughs> Aynen bu çok fena bir bölüm oldu. Hoppa. Dur. Benim direksiyon hırlıyor abi. Hop. Evet abi çok güzel yanaşıyorum be. Çok güzel. Ya yolculuğu iyi yapamadık, bari yanaşmayı güzel yapalım. Ne oluyor lan?
Aynen abi, güzel bir yolculuktu.
Hoppa. Tamamdır abi. Ben park etmeyi başardım.
Tamamdır abi.
Tamam. Ne var ya lan? Tamam işte. <laughs> Evet arkadaşlar, ne yapalım? Dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Tunç çok fena taklaya geldi bu bölümde. Tabii ki ben de geldim. Bayağı taklı bir bölüm oldu. İlerleyen e, dönemlerde E T S videolarına devam edeceğiz arkadaşlar. Gayet de güzel olacak. Böyle biraz eskiye dönüş yapacağız. Bu arada sağ üstteki karta tıklayarak Rodinya'ya, yani Tunç'un kanalına göz atabilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Güzel bir kanalı var. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. <laughs> Oyunsuz kalmayın.